Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hasan abimle PES videosu çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, daha Arsenal dakika bir atağa çıktım. Dakika bir. Lan dakika bir. Birinci dakikada gol attım. Birinci dakikada. Birinci dakikada gol attım.
bir sıfır kardeş, iki sıfır değil, dört sıfır değil, altı sıfır değil kardeş.
bir sıfır. Olsun kardeş.
Olsun kardeş.
Neymar. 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 Aslında Bellingham. Ferdi aldı topu. Ferdi. Ferran Torres. Mbappe koştu. Mbappe offside.
Offside.
Kesin yeneceğim maçı. Öyle düşünüyorum.
Aha yalnız.
Öyle hissediyorum.
Sen öyle hisset.
Farkla yeneceğim sanki.
Ya yürü git. Sen önce
Haaland Mbappe'ye gelmedi. Rodri'den Haaland'a bir pas oldu. Bellingham, Bellingham. Jude Bellingham, Bellingham'dan aldı. Bellingham oynadı Ödegaard'a. Ödegaard'dan Foden.
işte konuşmayı unuttu Hasan abim.
Mbappe. Yalçın Çetin'im ben. Yalçın Çetin.
Anladık kardeş.
De Ligt. Ben White.
Tamam kardeş.
Bellingham. Bir daha Foden'a gelmedi. Marquinhos kaptı, araya girdi. Haaland.
Ya adam gibi koşsun.
Haaland. Mbappe. Gelmedi. Şimdi Shevchenko. Shevchenko koşuyor. De Ligt orada. De Ligt girdi araya. De Ligt. Ferdi'ye. Ferdi'ye gelmedi. Shevchenko.
Ama şey bir şaka çok iyisin kardeş.
Ferdi. Bellingham. Bellingham vurdu. Gol.
Yenemezsin dedim Hasan abi.
Yeneceğim, yeneceğim.
Aha.
Yeneceğim. Bellingham gol attı.
Sen buradan hiç yenemezsin.
Mbappe başlattı. Rudiger. Rudiger'den Bellingham. Mbappe. Haaland'a bir daha. Haaland. Haaland. Gelmedi Mbappe'ye doğru.
Zaten altmış gündür PES oynamıyorsun. Neyine yeneceksin ha?
Ben White. De Ligt offside.
Aha aha. Offside.
Nasıl offside top benden gelmedi mi? Yok, sana çarpmış.
Offside değil. Kendisi orada durdurdu.
Sana çarpmış. Sana çarpmış. De Light'tan Ödegaard'a bir pas. Ödegaard'dan Bellingham'a gelmedi. Mbappe. Salah. Spikeriniz ben Hasan Demircan arkadaşlar. Rudiger. Rudiger'den Ferdi'ye doğru. Haaland. Haaland'dan Ferran Torres. Haaland bir daha. Önüne gelir mi? Bellingham gidiyor.
Aha aha. Aha yedi golü.
Bellingham.
Aha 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 aha.
Bellingham. Bellingham olmadı.
Lan nereye vuruyorsun? Arkadaşlar yiyorduk.
Şans yanında oldu Yunus'un.
Yorumlara yazın arkadaşlar, kimi tutuyorsunuz diye. Benim mi Hasan abimin mi?
Çok kötü bir orta açtı.
Şevşenko, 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 Şevşenko.
Shevchenko. Gidiyor. Ben var pas atmazsam böyle olur. Ferdi. Ferdi. Ödegaard. Bir daha Ferdi. O gelmedi. Oynayamadı Salah.
Ah.
Salah. Kobel. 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 Kobel'den Foden'a bir top. Foden indiremedi. Rudiger. Rudiger karşısında. Salah'ın bir şut. Salah'dan sekti top. Delight. Bellingham'a. Bellingham'dan Ödegaard. Ödegaard'dan Haaland. Haaland'dan Foden. Foden'dan Mbappe. Çok iyi çıktı.
Aha.
Çok iyi çıktı. Çok iyi çıktı.
Ayaksızsın sen.
Mbappe. Mbappe. Nasıl vurdu öyle? Mbappe.
Baba.
Neuer.
Gitti şimdi Neuer.
Neuer. İleri doğru.
Verdi şimdi.
Delight.
Kimin?
Mbappe. Foden'a. Foden. Foden hızlı. Foden Marquinhos aldı.
Marquinhos.
Foden bir daha mı aldı? Bir daha aldı. Mbappe. Haaland'a gelmedi.
Gene Marquinhos oldu.
Marquinhos bir daha kaptırdı. Bir daha aldı. Şimdi Rudiger kaptırdı.
Ya şimdi gene alacak.
Aldı.
<laughs> Alıyordu.
Yine kaptırdı. Yine aldı.
Aldı. <laughs> Ya Mbappe alır şunu.
Delay.
Aha aldı.
Mbappe.
Ama ondaki Mbappe.
Mbappe. Hadi Bellingham vuramadı. Vursa goldü bu arada. Kaça.
Ya
Yunus. Ne yapıyorsun sen?
maç oynuyorum. <laughs> Ben
Mbappe vuramadı.
Marquinhos.
Hadi Mbappe. Hadi. Ben var. Ben var. Ben var. Marquinhos
Ne yapıyor Marquinhos? İleri diksene. Hatta çıkamıyoruz ya.
Full ben oynuyorum. Ama nasıl bir orta o?
Çok kötü.
Bellingham kullandı. Ferdi'ye.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Ferran Torres kaptırdı.
Rudiger. Ferdi tuttu ama Bellingham'a gitti. Bellingham'dan Shevchenko. Karşısında Mbappe oynadı. Kobel. Kobel, Kobel, Kobel. De Ligt. Ben White. Ben White'dan Foden'a. Bellingham aldı topu. Rudiger karşısında seken top Kobel boş kale. Top ağlarımızda.
Salah. Salah.
Top ağlarımızda.
Hı hı.
Top ağlarımızda.
Seni alırım da kardeş. Bir de alacağım alacağım diyor. PES oynamıyor.
Alacağım.
Hı hı.
Foden. Mbappe hadi Haaland. Hadi Haaland. Alacağım diyorsam alacağım kardeş.
Oğlum berabere yenmedim ki.
Alacağım diyorsam alacağım kardeş.
Şimdi atarım görürsün ama.
Uh. Salah karşısına Ferdi. Ferdi geçirmez. Ferdi kovalar onu. Kobel'den direkten döndü.
Penaltı hocam. Lan vuruş topa.
İlk yarı bitti.
İlk yarı bitti arkadaşlar.
Ve ikinci yarımız başlıyor. Haaland başladı. Ödegaard. Haaland. Neymar. Neymar'ı soktum. Dybala. Neymar. Neymar. Geçemedi. Shevchenko gidiyor. Shevchenko.
Ah!
Mbappe boş kalede. Kobel. Kobel. Boş kale direkt. Mbappe'den çok büyük bir hata. Çok büyük bir hata. Kobel. İleri doğru dikti top Haaland'a doğru. Haaland indirebilecek mi? İndiremedi ama orada aldı. Marquinhos kaptırdı mı? Kaptırmadı. Çok iyi paslaşmalar. Çok iyi çıktı Beşiktaş. Çok iyi çıktı. Shevchenko oynayamadı. Foden. Foden ileri doğru Ödegaard. Ödegaard'dan Mbappe. Shevchenko, Rahmani. Kobel. Neymar.
Geliyorum geliyorum vuramıyorum bitiremiyorum. Ay ya bu Kobel ne ya?
Kobel.
Kobel gerçekte de iyi zaten.
Neymar. Mbappe. Mbappe. Mbappe bir çalım.
Ya Mbappe neymiş ya abim?
Mbappe.
Ya aha.
Mbappe.
Rüdiger gelince al, Rüdiger'i al, gelince alamadı ama.
Rodri.
Rüdiger.
Rüdiger kalecisine doğru çok riskli bir top.
<laughs>
Neymar. Neymar. Neymar bekledi. Dışarıya vurdu. Dışarıya vurdu.
Ayaksız Neymar.
Ee, senin Mbappe'nin boş kale atamazken. Bu ne?
Neuer dikti topu.
Rüdiger karşılayamadı.
Neymar.
Daylight aldı topu.
Ah be.
Mbappe. Neymar. Haaland. Neymar. Mbappe. Çok iyi paslaşmalar. Foden.
Ya şu pası da düzgün atar ya.
Shevchenko mu? Rüdiger mi? Rüdiger. Foden. Neymar. Haaland. Hadi Haaland.
Ya aa.
Hadi. Hadi be.
Neuer.
Ödegaard açtı ortasını Mbappe'ye gelmeden. Salah.
Salah mükemmel çalım.
Bir çalım.
Salah gidiyor. Salah, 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 Salah.
Kobel.
Salah.
Kobel. Daylight. Foden. Mbappe. Neymar. Rüdiger. Bir daha mı kaptırırsın? Rüdiger. Rüdiger. Salah. Kobel.
Ya Salah şu plesi at artık ya.
Rüdiger sonunda.
Vurun şuna ya.
Odegaard uzaklaştırdı. Baskı yedik arkadaşlar.
Yok atamam atamam yok olmuyor.
Hadi Mbappe. Mbappe. Mbappe.
Skuta. Neymar mükemmel çalım. Shevchenko gelmedi ya. Zaten nasıl geliyor ki? İkimize pas veriyoruz ya. Başka bir şey yaptığımız yok derken. Aa. Ya ya alın şu topu. Hadi. Hadi al Rüdiger.
Haaland.
Bellingham. Mbappe.
Neymar.
Verdi Salah. Salah. Ah ya. Hadi. Maradona. Maradona. Kobel ya. Ya. İkisi de çıldırıyor. Mbappe ve Maradona. Hadi. Şimdi Neymar. Neymar. Ortaya açtı Neymar. Shevchenko'ya Shevchenko. Kobel tuttu. Kobel. Hadi Marquinhos. Marquinhos hadi. Rodri basını veremedi. Şimdi Neymar. Neymar. Neymar kaptırdı.
Maç uzatmalara gidiyor.
Kaskurta.
Maç uzatmalara gidiyor.
Evet arkadaşlar, uzatmaların ilk yarısı.
Uzatma.
Top biz başlayacağız. Mbappe vurdu topu. Hadi. Kaskurta. Hadi. Ah ya.
Mbappe. Neymar. Haaland'a. Haaland'dan bir daha geçmedi. Delight getirdi. Shevchenko.
Şimdi Kobel. Pas verdi Amir Rahmani. O kim be? Odegaard. Göremiyorum, çok hızlı pas. Ferran Torres. Aa. Ah. Burada. Neymar. Rüdiger. Aa. Foden. Neymar. Neymar.
Muhammed Salah De Ligt aldı. Foden. Haaland. Haaland Rodri aldı.
Rodri. Maradona koydu. Kim bu? Bilmiyorum. Odegaard kaptırdı Marquinhos'a. Marquinhos. Aa, çıkamıyoruz ya. O da atamıyor, ben de atamıyorum.
Böyle maç biter.
Bence de. Dört. Ya abim geriye niye gidiyorsun ya?
Mbappe. Mbappe kaptı.
Ya.
Mbappe. Mbappe direkt. Direkt. Direkt direkt ya. O gol nasıl kaçar? Allah'tan çıktı.
Neuer out kullanacak arkadaşlar.
Hadi be.
Buradan. Neymar.
Neymar.
Ve uzatmaların ilk yarısı bitiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci uzatmaların ikinci yarısına Hasan abim başlayacak.
Haaland. Foden. Foden kapamadı. Salah. De Ligt. Arkadaşlar gerçekten De Ligt bu maç çok iyi oynuyor. Değil mi Yunus? Değil mi?
Evet.
Rudiger de ama Yunus'taki Rudiger. Ben de Rudiger de. Ödegaard. Neymar. Paul.
Ne faulü?
Neymar.
Salah.
Foden.
Arkadaşlar ben PES oynarken hep Salah bütün plaselerinde direğe vuruyor.
Mbappe.
Mbappe. Geçti Rodri. Haaland. Haaland alır mı? Alamadı ama.
Şimdi Salah, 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 Salah.
Rüdiger karşısında.
Çekti. Salah.
Kobel. Kobel.
Salah'ın plası iyi de burada kötü. Şey vuruyor. Kaleciye vuruyor. Direğe vuruyor.
Arkadaşlar artık bu golün birisi gol atarsa telafisi yok. Hadi Neymar. Atarsam iş biter. Neymar, Neymar. Bitti, bitti. Arsenal noktayı koyuyor. Dedim yeneceğim, dedim. Rodri daha maç bitmedi ama erken sevindik galiba. Erken sevindik.
Ya vur şuna!
Delight. Delight. Delight çok iyi oynuyor demiştim. Mbappe.
İyi değil. İnanılmaz iyi oynuyor.
Delight. Ve maç bitti. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kazanan ben oldum. Yunus'u tebrik ediyorum.
Tebrikler. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.